Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün videomuzun içeriği 5 maç ama hangi maç?
5 maç. 5 maç. Çift hesaplaşma.
Bunu kendisi seçti. Çift hesaplaşma ve çift hesaplaşmada 5 maç kazanırsan
Kazanırsam istediğim şeyi alıyoruz.
istediği şeyi alacak. Ama alamazsa hesabını silelim mi arkadaşlar?
Evet. Hayır.
Silin diyenler yorumlara hesabını silin yazsın. 5 maçı kazanamazsa hesabını siliyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Silelim mi? Yorumlara yazın.
Hayır, silmeyelim.
Evet, bakalım 5 maç kazanıp Brawl Stars'la istediği karakterleri alabilecek mi?
Alabilecek miyim? Başladık.
Like'larımız geliyor mu?
<laughs> Geliyor.
Kaç bin like bekliyoruz?
40.000 like.
40 bin like bekliyoruz bu video için arkadaşlar. Evet, bu video için 40 bin like bekliyoruz. Karakterimizi seçmişiz zaten. Oyunda başlamışız. Çok hızlıyız.
Charlie.
Charlie. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Serra çok hızlı. Hemen oyuna başlamış. Çok acele ediyor. Bir an önce alıp
Oynayayım diye.
karakterlerini.
Oo, vuramadım.
Evet arkadaşlar, şu an karakterimiz Charlie. Evet arkadaşlar, bu videoya like'larınızı bekliyoruz.
Bir kişini vuracağım her an. Evet.
Bildirimleri açmanızı, abone olan arkadaşlar bildirimlerini açabilir mi? Abone olan arkadaşlar bildirimlerini açabilir mi arkadaşlar?
Evet.
Evet arkadaşlar.
İkinci kişiyi vurdum.
İkinci kişiyi vurduk. Evet, ikinci kişiyi vurduk. Bakalım üçüncü kişiyi vurabilecek miyiz?
Evet.
Evet, şu an Serra'nın beyaz ışığı Charlie'den kaçan kaçana, takım sayısı 3. İlk maçını kazanacak gibi gözüküyor ama her şey için çok erken şu an.
Oo.
Bakalım kazanabilecek mi? 5 maç kazanacak arkadaşlar. 5 maç. 5 maç kazanacak.
Oo, vurdu.
Evet, şu an maalesef vurdu.
Aa!
Evet, arkadaşın iki takım var. Yenildi mi? <laughs> Yenildi. Çok emindi. Arkadaşım çok emindi. Evet. Bir macerası daha böyle bitti. Evet arkadaşlar. Serra 5 maç değil de bir maç bile alamadı. Bir maçı bile alamadı. Ne yapalım? Silelim mi hesabını? Yorumlara yazmanızı bekliyoruz.
Hayır.
5 maçı alsaydı ne alacaktı?
2000 taş hem de 3 tane.
6000 taş hatta. Bütün karakterler için 6000 taş gerekiyordu. 6000 taş alabilecekti ama maalesef ilk maçında elendi. Evet arkadaşlar, bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara lütfen yazalım. Bu videoların devamı için Devam edelim. Evet, Serra'ya bir şans daha.
Yes!
5 maç daha. Bakalım.
Şimdi bu seferki karakterim.
Çok hızlı başlamıştı. Şimdi biraz dizi akıllı oynarsa belki.
Şimdiki karakterim Kit.
Şimdiki karakterimiz çok uğraştığımız Kit geldi yine.
Kit.
Evet, Kit'imizi aldık.
Evet. Başladık.
Ve ikinci şansımızda Serra'ya, yani Serra'nın ikinci şansında 5 maçlık düellosu başladı.
Evet.
Serra'yı destekleyenler Serra'yı destekliyorum yazsın.
Evet.
Desteklemeyenler desteklemiyorum yazsın.
Evet.
Evet arkadaşlar. Videolarımızı yorum yapıp paylaşırsak çok mutlu oluruz.
Evet.
Like tuşlarına, bildirim tuşlarına,
Abone tuşlarına.
abone tuşlarımıza ve 40.000 like'ımızı unutmuyoruz.
Evet.
40.000 like bekliyoruz sizden arkadaşlar. Bu videolar için 40.000 like bekliyoruz. Devamı gelsin diyenler. Evet, Serra Kitty ile
Oh. Oh.
şu an ortada geziyor gördüğünüz gibi. <laughs> İnanamıyorum. İkinci şansında da ilk başında yenildi. Bu kadar şanssızlık arkadaşlar. Müslüman hakkı 3'tür diyorum. Bir şans da sizin için veriyorum.
Yes be.
Bu son ama. Bu son. Son şansını kullanıyor. 5 maçlık serüveninde son şansını kullanan Serra.
Ben iyi.
Nasılsın?
<laughs>
İyiyim dedi. Çok kötü çünkü. İki başında kaybetti.
Kaybettim.
Şu an 3. şansı sizin için oynuyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu şansı sizin için verdim.
Evet.
Serra'ya şans verilmesini destekleyen arkadaşlar. Destekliyorum yazsın yorumlara.
Karakterim Gaz.
Gaz mı?
Gaz işte.
Gaz. Karakterimiz gaz. Bakalım. Çift hesaplaşmada.
Bu sefer son şansımı yapabilecek miyim?
Son şansını deniyor. Evet, bu son şans arkadaşlar. Müslüman hakkı 3'tür dedik. 3. şansını verdik. Bakalım.
Olabilecek mi?
Olabilecek mi? Çift hesaplaşmada gaz baloncuklarıyla
Başlıyor.
başlıyor. Evet, gaz başladı. Serra şu an güç puanı topladı.
Puanı topladım.
Arkasından arkadaşı geliyor galiba.
Kutuları. Evet.
Evet, arkasından arkadaşı geliyor.
Evet, Serra 3. şansını... Aa!
Kazandım!
Bu sefer de çok hızlı kazandı. <laughs> Evet. Bu sefer de çok çok hızlı kazandılar.
Evet. Evet.
Bir anda ilk maçlarını kazandılar. Ben bile anlamadım. Bir anda bravo. Evet.
Wow!
Alkışlıyorum. Destansı bir şey geldi. Ne geldi?
Destansı. Star topu.
Destansı güç puanı geldi.
105 puanı.
Evet. Güç puanımız geldi.
Tekrar başlıyoruz.
Evet. Serra'yı bu maç.
Son kalan 4 maç.
Evet. Son kalan 4 maç.
Gazla devam ediyorum.
Gazla devam ediyoruz. Evet. Şu an 5. maçımızın ikincisine girdik. İlk maçımızı kazandık.
Evet.
Bakalım galibiyet serimiz devam edecek mi arkadaşlar?
Evet.
Serra'yı destekleyenler destekliyorum yazsın. Serra'yı destekliyorum yazsın.
Evet.
Evet, Serra desteklerinizi bekliyor. Like'larınızı bekliyor. Evet arkadaşlar, müthiş bir hızla devam ediyoruz.
Evet.
Evet, Serra şu an
Güç puanlarımızı yine topladık.
güç puanlarını topluyor. Süper.
Evet.
Süper kim o? Takım arkadaşı.
Evet.
Evet.
Tara.
Tara'yla Gaz.
Gaz.
Takım sayısı 4. Bir takımlara git. Bir takım rakip gitti. 4 takım var. Evet, Serra ikinci maçını alabilecek mi? İkinci maçını alırsa geriye 3 maç daha alması gerekiyor ki 6000 elması alabilsin.
Evet.
6000 elmas var işin içinde arkadaşlar. 6000 elmas. Serra 6000 elmasla Brawl Stars'taki bütün karakterlerini tamamlıyor ve bir seriyi tamamlamak üzere mi acaba? Başarabilecek mi?
Acaba.
Evet arkadaşlar, Serra başarabilecek mi? Bekliyoruz Serra'dan bir başarı. Serra şu an
Takım arkadaşım geldi.
ne düşünüyorsun?
Çok güzel düşünüyorum.
Çok güzel düşünüyor. Bir umut var. Bir umudu var Serra'nın.
Evet.
Evet, Serra temkinli adımlarla bir sivrisinek gibi vız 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 gidiyor.
Evet.
3 takım kaldı. Serra ikinci maçını da almak üzere mi acaba? 3 takım var. Gazlar sahayı iyice sardı arkadaşlar. Serra daralıyor. 2 takım kaldı.
Son iki takım.
Serra ikinci maçını almak üzere mi acaba? Oo, ikinci maçını almak üzere mi geliyor? Evet, evet. Takım arkadaşı gitti Serra'nın. Serra sıkıştı. Serra kaç, kaç,
Kaçtım.
kaç. Serra kaç, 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 Serra kaç, kaç, Serra kaç, kaç.
Takım arkadaşım geldi.
Takım arkadaşımız geldi. Oo, son anda takım arkadaşı geldi. Hadi arkadaşımız vur Serra için. Serra için vur arkadaşım. Vur, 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 vur.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır Serra.
Hayır ya, hayır ya.
Çok uğraştı.
Ama üçüncü maçında da, üçüncü şansında da arkadaşlar gördüğünüz gibi Serra bir hayal kırıklığı daha yaşadı. Evet arkadaşlar, Serra üzülmesin diyenler yorumlara Serra üzülmesin yazsın. Serra'ya 6000 elmas al diyenler 6000 elmas yazsın. Arkadaşlar üzülerek bu videoyu da burada bitirmek zorunda kalıyoruz. Serra'yı sevenler Serra'yı seviyorum yazsınlar. Like tuşuna bassınlar bu video için. Abone olanlar bildirimleri açıp yayını paylaşsın arkadaşlar. Evet Serra, arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Serra, arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Evet arkadaşlar, Serra çok üzgün bir şekilde kilitlendi kaldı şu an. Gördüğünüz gibi karakteri gaz balonuyla, elinde balonla kaldı. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mutlu seyirler arkadaşlar. Bye bye.